Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, İsrail'den o ülkeye tehdit geldi. Savaştan sonra hesaplaşacağız dedi, arabuluculara saldırdı. İsrail Dışişleri Bakanlığı'ndan yetkili, Gazze'deki savaş sona erdikten sonra İsrail'in Katar'la hesaplaşacağını söyledi. İsrail Dışişleri Bakanlığı'ndan bir yetkili, İsrail'in şimdilik çatışma arabulucusu Katar'la farklılıklarını bir kenara bıraktığını, ancak Gazze'deki savaş sona erdikten sonra hesaplaşacağını söyledi. İsrail Dışişleri Bakanlığı'nın Stratejik İşlerden Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Jashavu Zarka, İsrail Ordu Radyosu'na verdiği bir röportajda Katar'ın Hamas'ın faaliyetlerine ev sahipliği yapma ve meşrulaştırmayla ilgili her konuda oynadığı rolle ilgili hesaplaşacağız dedi. Katar, Amerika ve Mısır Gazze'de ateşkesin sağlanması, uzatılması ve esir değişiminin sağlanması için son günlerde yoğun müzakerelere girişti. Körfez ülkesi aynı zamanda siyasi bir kuruluş olduğunu ve barış için kullanılabildiği sürece açık kalacağı söylediği bir Hamas ofisine de ev sahipliği yapıyor. Salı günü C I A ve İsrail'in Mossad başkanları İsrail'le Hamas arasındaki ateşkesin uzatılması konusunu görüşmek üzere Katar başkanlığında bir araya gelmişti. Değerli izleyenler, İsrail'le Filistin'in arasındaki savaş şiddetini artırarak devam ediyordu. Ta ki geçici ateşkes sağlanana kadar. Ateşkesin sağlanması sonrasında mazlum Filistin halkı bu sevinci sahillere taşıdı. Sahillerde eğlenerek adeta savaşın stresini atan Filistin halkı halen ateşkesin bitme korkusuyla yaşıyor. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.